İfşalarla ilgili, son zamanlarda çıkan iddialarla ilgili sizce en çarpıcı olan hangisi diye. Düşündüm, bir daha izledim. Programların bantlarını bir kere daha izledim. Ayrıntılar çok önemlidir. Bizim işimizde, gazetecilikte ayrıntılar çok önemlidir. İlginç bir detay, bir ayrıntı bulabilir miyim diye hepsine tekrar baktım. Bu arada bu soruyu da değerlendirdim. En ilginç hikaye hangisidir diye. Bana Arda Büyük'ün anlattığı TV8'de ikinci sayfa programına katılan 2015 yılında Best Model yarışmasına müracaat eden Arda Büyük'ün anlattığı hikaye çok çarpıcı geldi. Gerçekten çok ilginç geldi. Ve o hikayeden şimdi söz etmek istiyorum size. 2015 yılında yarışmaya başvuruyor Arda Büyük. Ancak kendisine gelen cevap mailini görmüyor ve o yüzden de başvuru süresini kaçırıyor. Ofisi arıyor, Best Model ofisini arıyor. Hala şansım var mı diye. Erkan Özerman'a soruyorlar. Erkan Özerman da diyor ki o çocuğu çağırın, davet ettiğimi söyleyin, gelsin görüşelim onunla diyor. Ve gidiyor Harbiye'de Erkan Özerman'ın ofisi. Oraya gidiyor. Seni niye çağırdım biliyor musun diyor Erkan Özerman. Bilmiyorum dedim. Başvurunu kaçırmışsın. Dosyaya baktım, hakkını yemek istemiyorum. Dosyana baktım, hakkını yemek istemiyorum diyor Erkan Özerman. Bunlar çocuğun anlatımı, çocuğun iddiası. Yan ofise geç dedi bana diyor. Geçince odanın perdeleri kapatıldı. Üstümü çıkartıp silip mayoyla yürümemi istedi. Ben bunu bahane olarak görüyorum diyor Arda Büyük. Şimdi buraya uzanacağım ve bana masaj yapacaksın dedi. Yanlış anladığımı düşündüm diyor. Anlamadım Erkan Bey dedim. Anlamayacak bir şey yok oğlum, uzanacağım ve masaj yapacaksın. Ne sandın diyor. Öyle cevap verdiğini söylüyor. Ben orada şoku atlatmaya çalışıyorum. Ne demeliyim, ne yapmalıyım? Bir hayalin sonlanma noktası orası. O anlatılmaz bir hal diyor Arda Büyük. Erkan Özerman'ın yarışmasına başvurup ünlü olmak istiyor. Eli yüzü düzgün, buna inanıyor. Çevresi de kendisini destekliyor ve o da bu yarışmaya başvurarak o yarışmanın sonucunda iyi bir derece elde edip hayalini kurduğu şöhret basamaklarını tırmanmak istiyor. Erkan Bey, ben böyle bir şey yapamam dedim ve üstümü giymek istedim diyor Arda Büyük. Tabii giyebilirsin dedi. Üstümü giyerken oturmam için beni koltuğa çağırdı. Yanına oturmamı söyledi. Ben de oturdum.
Bu sefer büyük starları örnek gösterip Erkan Özerman'ın yarışmasını kazanıp da şöhret olan pek çok isim var. Onları örnek gösterip öyle olmamız için onun tekliflerini kabul etmemiz gerektiğini anlattı. Bana vaatlerde bulundu. Hayallerim için böyle bir şey yapamam, üzgünüm dedim. Çok ısrarcı oldu. Sonrasında konuşmayı bitirdik. Oradan çıktım. Bunlar hepsi iddia tabii. Erkan Özerman'ın yarışmasına başvuran Arda Büyük isimli gencin iddiası. Erkan Özerman bunların hiçbirini kabul etmiyor. Yani ben hiç kimseye vaatlerde bulunmadım, şunu yaparsan şöyle olursun demedim diyor. Ancak gençler de, onun aleyhinde konuşan gençler de bütün bunların doğru olduğunu, bu iddiaların doğru olduğunu söylüyorlar. Şimdi bu çocuk Erkan Özerman'a giderken bir hayal kuruyor. Ben bu yarışmayı kazanacak yetenekte görüyorum kendimi. Yakışıklıyım, boyum posum var, kültürüm, eğitimim iyi, moralman da çok iyiyim, çevrem beni destekliyor. Ben bu yarışmaya katılırsam herkesten daha çok puan alırım jüri karşısında. Önce ilk 20'ye kalırım, final gecesi de bu yarışmayı kazanırım. Kazanamazsam da çok iyi bir derece elde ederim. Ve bu yarışmadan sonra Kıvanç gibi, Kenan İmirzalıoğlu gibi ben de başarılı bir gelecek çizebilirim diye düşünüyor. Gençlerin çoğu böyle. Bu yarışmaya katılan gençler, erkeklerden söz ediyorum. Bayanlar da bayanları örnek alıyorlar. Deniz Akkaya'ları, işte Deniz Pulaş'ı, o yarışmadan daha önce çıkan, başarıya ulaşmış Şenay Akay gibi dönemin çok ünlü mankenlerini örnek alıyorlar bayanlarda. Ve bir hayal kuruyorlar. O hayalin gerçekleşmesini istiyorlar. Bazıları için o hayal gerçekleşiyor. Erkan Özerman'ın söylediğine göre yüzlerce ünlü o yarışmadan, onun yarışmasından çıktı. Bizim de bildiğimiz pek çok isim var. İşte Çağatay Ulusoylar, Mehmet Akif Alakurtlar gibi, Kıvancı Kenan'ı her zaman söylüyoruz zaten. Burak Özçivit, Tolga Sayışman gibi pek çok isim Erkan Özerman'ın yarışmasında başarılı olup sonra da dizi sektörüne geçmiş ve orada da yükselmiş isimler. Tabii diyebilirsin dedi. Üstümü giyerken oturmam için beni koltuğa çağırdı. Yanına oturmamı söyledi. Ben de oturdum. Bu sefer büyük starlara örnek gösterip öyle olmamız için onun tekliflerini kabul etmemiz gerektiğini anlattı. Şimdi diyorlar ki neden Erkan Özerman'ın yarışmasına gidiyor gençler? Çünkü Erkan Özerman'ın yarışması hakikaten yarışmayı kazanan gençler bir yere varabiliyorlar. Ve alternatifi yok. Alternatifi yok. Yani onun gibi gerçekten Yıldız olmayı hak eden gençleri bulup çıkaran ve başarıya götüren, taşıyan başka bir yarışma yok. Yani fasafiso bazı yarışmalar var. Asla asla onlara çocuklarınızı göndermeyin. Erkan Özerman'ın yarışması için de artık öyle söylüyorlar. Çocuklarınızı göndermeyin şeklinde anne babalara tavsiyede bulunuyorlar. Şimdi bu çocuğun dramında Arda Büyük. Asıl beni çarpan şurası oldu. Hayallerim için böyle bir şey yapamam, üzgünüm dedi. Çok ısrarcı oldu. Sonrasında konuşmayı bitirdik. Çıkınca Gezi Parkı'nın orada bir banka oturdum. Hayallerimin arkasından ağladım. Yapamam dedim. Parkta bir banka oturdum, ağladım. Dramın büyüklüğünü düşünebiliyor musunuz? Birkaç saat evvel evden çıkıyor ve büyük bir coşkuyla, büyük bir istekle, hayallerini gerçekleştirebileceği ümidiyle Erkan Özerman onu çağırıyor çünkü görüşmeye çağırıyor. Ofisine çağırıyor. Yıldızları yetiştiren kişi Erkan Özerman, Kıvanç Tatlıtuğ'ları, Kenan İmirzalıoğulları, Çağatay Ulusoy'ları bulup keşfeden ve şöhrete ulaşmalarında basamak olmuş kişi gelsin görüşelim diyor. Ofisine çağırıyor. Büyük yarışmayı kaçırmış, başvuruyu kaçırmış, gelen maili görmemiş ama büyük bir hevesle Erkan Özerman'ın çağırdığı haberini alınca evden fırlıyor, çıkıyor, gidiyor. Büyük bir hevesle. Bu 2015 senesinde oluyor. Arda Büyük'ün hikayesi. Şişli'deki o ofisin bulunduğu apartmanda 8. katta ofis. Asansör var mı yok mu şimdi tam hatırlamıyorum. Ama ta en yukarıda merdivenden çıktıysa çocuk çok zor, çok zor. Nefes nefese kalmıştır ama bir koşuda çıkmıştır o merdivenleri. Ve Erkan Özerman'ın karşısına geçince de o tekliflerle karşılaştığını iddia ediyor. Hayalleri orada yıkılmış. Sonra da parkta oturuyor tek başına, oradan çıkıyor. Ben bunları kabul edemem diyor. Oradan çıkıyor ve parkta gözyaşlarına boğuluyor. Ne kadar acı. Ne kadar acı gençlerimiz için, bir genç için ne kadar acı. Yapamam dedim. Parkta oturup ağladım. Şimdi düşünüyorum, iyi ki, iyi ki hayır demişim, iyi ki kabul etmemişim, iyi ki gitmemişim diyor genç. Evet, Erkan Özerman'ın teklifini kabul etmeyen pek çok gencin söylediği bu ve içlerinden bazıları yargıya başvuruyorlar. Erkan Özerman'la ilgili şikayette bulunuyorlar. Erkan Özerman'ın da Yine televizyonda geçtiğimiz gün söylediği çok çarpıcı bir söz var. Evet, böyle iddialar konuşuyorlar, çıkıyorlar. Her sene birileri çıkıyor ama şimdiye kadar hiç yargıya başvuran olmadı. Hiç şimdiye kadar dava açan olmadı diyor. Erkan Özerman'ın da böyle bir savunması, böyle bir iddiası var ve Müge ile Gülşen'in ikinci sayfadaki meslektaşlarımın söylediği, bizi hatırlı kişiler arıyorlar. Çok önemli ünlü kişiler arıyorlar. Bu konuyu çok fazla uzatmadınız mı artık diyorlar. Kapatın bu konuyu diyorlar. Hayır, hayır, hayır diyor onlar da. Bu konuyu gittiği yere kadar devam ettirecek. Bakalım neler olacak değerli takipçiler. Ben de bu konudaki yayınlarıma gazetecilik sorumluluğuyla devam edeceğim. Görüşmek üzere inşallah en kısa zamanda başka videolarda.